Yine Edirne Kapı'nın hemen aşağısında bulunan Ayvansaray'daki surların önündeyiz. Buradaki bir eshab-ı kiram kabrinin önündeyiz. Efendim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eshabı ile ilgili çok büyük müjdeleri var. Mesela onlardan bir tanesi hadis-i şeriflere geçen, eshabım gökteki yıldızlar gibidir. Bazıları daha az, bazıları daha parlaktır. Onlardan bir tanesine uyan kurtulur. İşte Eshab-ı Kiram Efendimizin, Eshab-ı Kiram radıyallahu anh'ın böyle büyük maneviyatı var. Ona tabi olanların, onların peşinde gidenler kurtulur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu müjdeyi bize yüzyıllar öncesinden vermiş. İşte efendim buradaki Eshab-ı Kiram kabirleri de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Konstantiniye bir gün fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Onu fetheden asker ne güzel askerdir müjdesine nail olmak için hepimizin bildiği gibi Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri'ninki gibi buralara gelip burada şehit olan eshab-ı kiramlardan bir tanesi. Yalnız isim konusunda bilgimiz olmadığı için ve hayatları hakkında da çok bilgisi olmadığı için burada inşallah size eshab-ı kiramlardan bir tanesinin ismini Hazreti Ömer Efendimiz'i anlatacağız. Hazreti Ömer Efendimiz hepimizin malum olduğu gibi Peygamber Efendimizin halifelerinden dört büyük halifelerin ikincisidir. Aşere-i Mübeşşere'nin de ikincisidir. Ve Hazreti Ömer Efendimiz peygamberlerden sonra ve Hazreti Ebubekir Efendimiz'den sonra insanların en üstünlerindendir. Hazreti Ömer Efendimizin soyu 9. dedesinde Peygamber Efendimizin nesliyle birleşmektedir. Dedeleriyle birleşmektedir. İşte efendim bu Hazreti Ömer Efendimizin bugün burada size Müslüman olmasıyla ilgili bir menkıbe anlatacağız. Efendim, Peygamber Efendimiz Mekke-i Mükerreme'de İslamiyet'i yaymayı başlamıştır. 39 kişi olmuşlardır. En sonuncu Müslüman olan kişi de Hazreti Hamza Efendimiz'dir. Peygamber Efendimizin mübarek amcaları, Uhud Savaşı'nda şehit olan o mübarek insan. Fakat henüz daha İslamiyet'i açık bir şekilde Kabe'de, meydanda yaşayamamak, yani ibadetleri yapamamaktadırlar. Tehlike var çünkü. İşte bu zamanda Ebu Cehil etrafına Kureyş'in ileri gelenleri alarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öldürülmesi için plan yapmaya başlarlar. İşte Ebu Cehil çok büyük vaatlerde bulunur. İşte 50 tane deve vereceğim, 100 tane koyun vereceğim şeklinde vaatler havada uçuşuyor. Yeter ki birisi öldürmeye niyetlensin, cesaret etsin diye. İşte tam o sırada orada bulunan Ömer bin Hattab, Hattaboğlu Ömer çıkar der ki, burada Muhammed'i öldürebilecek tek kişi var, o da benim. Başka kimse bu işe kalkışmasın. Ya Ebu Cehil, sen de sözünde dur. Muhammed'i öldürdükten sonra gelir o vaat ettiklerini alırım diye sert bir çıkış yapar. Ebu Cehil zaten canına minnet. Ya Ömer, Hattaboğlu Ömer, sen Muhammed'i öldür. Sana vaat ettiklerim hepsi annenin sütü gibi helaldir der. Bunun üzerine Hazreti Ömer Efendimiz daha henüz tabi Müslüman olmamıştır. Ömer bin Hattab o zaman kılıcını kuşanır ve dolu dizgin bir şekilde Peygamber Efendimiz'i aramaya başlar. Bu halde yolda giderken Müslüman olmuş fakat henüz Müslümanlığını gizleyen bir sahabeye denk gelir. Sahabe onun halini görünce zaten konuşulanları da işitmiştir. Peygamber Efendimiz'i öldürmeye gittiğini düşünerek onu engellemek ister. Korkar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir zarar gelir diye. Ve önüne geçip ya Ömer dur hele, nereye gidiyorsun böyle dolu dizgin diyerek onu durdurur. Ömer durur der ki, Hazreti Ömer Efendimiz durur der ki, yeni bir din getirerek Kureyş'i ikiye bölen, babayı oğula, oğlu babaya düşman eden Muhammed'i öldürmeye gidiyorum der. Bu sırada o eshab-ı kiram hemen aklını düşünür, kendince bir fikir ortaya atar ve der ki, ya Ömer sen Muhammed'den önce kendi kız kardeşini yola getir. O da Müslüman oldu, o da Muhammed'e inandı der. Niyeti hedef saptırmak. Hazreti Ömer Efendimiz bunu duyunca sen ne dersin, dediğin yalandır ve ona da bir tekme atarak atına atlar ve kız kardeşinin evine doğru hızlı bir şekilde yol almaya başlar. Kardeşi Fatıma'nın kapısına geldiği zaman çok sert bir şekilde kapıyı çalar. Bu sırada Hazreti Fatıma ve kocası Saad ile birlikte içeride Habbab ile birlikte Kur'an-ı Kerim okumaktadırlar. Daha doğrusu Taha suresi yeni nail olmuştur. Onu Hazreti Fatıma ile kocasına okuyarak onu anlatmaktadır. Tabi bu ses dışarıya da geliyor. Hemen Habbab'ı saklarlar sandığın içerisine ve Hazreti Fatıma gider kapıyı açar. Daha Hazreti Ömer Efendimiz içeri girmeden, daha kapıdayken Hazreti Fatıma validemize bağırarak siz de mi Müslüman oldunuz, siz de mi ona inandınız? İçeride birisi bir şey okuyordu, kim okuyor, nerede okudunuz, nerede diyerek kız kardeşi Hazreti Fatıma'yı iterek içeri girer. Bakar içeride sadece Hazreti Fatıma'nın zevcesi Saad var. Der ki kimi nereye sakladınız gösterin der. Tabi Hazreti Fatıma neden bahsediyorsun ey kardeşim, bir dur sakin ol diye söyleyince Hazreti Ömer Efendimiz kızar ve elinin tersiyle Hazreti Fatıma'ya vurur. Kardeşi yere düşer ve yanağından kan akmaya başlar.
İşte Hazreti Ömer Efendimiz bunu görünce bir anda kalbi yumuşar ve hüzünlenir. Kardeşini öyle görmeye dayanamaz. Bunun üzerine oradaki bulduğu ilk sedire çökercesine oturur. Hazreti Fatıma o acıyla kardeşine, daha doğrusu abisine, ya Ömer, niçin Allah'tan utanmazsın? Ayetler ve mucizeleriyle gönderdiği peygambere inanmazsın. İşte ben ve zevcim Müslüman olmakla şereflendik. Başımızı da kessen bundan dönmeyiz der. Bunun üzerine Hazreti Ömer Efendimiz de hele şu okuduğunuzu tekrar okuyun der. Tabi tamamen yumuşamıştır, sesi alçalmıştır, artık yelkenler suya inmiştir. Hazreti Said Efendimiz Taha suresini okumaya başlar. Okudukça Hazreti Ömer Efendimiz değişmeye başlar, yumuşamaya başlar. Artık gittikçe kolu kanadı kırılır ve düşmeye başlar. Göklerde ve yeryüzünde ve bunların arasında ve toprağın altındaki şeyler hep O'nundur ayetini okuyunca derin derin düşünceye dalar ve ya Fatıma, bütün bu varlıklar hep sizin Allah'ın mıdır? Kardeşi evet öyle, şüphen mi var ya Ömer diye cevap verir. Ya Fatıma, bizim 1500 kadar heykelimiz var. Yani putumuz var. Hiçbirinin yeryüzünde bir karış bile yeri yok der. Bu konuşma bu şekilde cereyan ederken sandıkta saklanan Habbab sandığı açarak ortaya çıkar ve şu sözleri söyler. Müjde ya Ömer. Resulullah Allahu Teala'ya dua ederek Ya Rabbi bu dini Ebu Cehil ile yahut Ömer ile kuvvetlendir diye dua etti. İşte bu devlet, bu saadet sana nasip oldu der. Bunu niye söylüyor? Onun yumuşamasından, sakinleşmesinden dolayı, kalbinin yumuşamasından dolayı söylüyor. Bunun üzerine Hazreti Ömer Efendimiz, Resulullah nerede? Onunla görüşmek istiyorum der. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da o sırada Erkam'ın hanesindedir. Sefa Tepesi'nde Erkam'ın hanesindedir ve orada sohbet etmektedir. Hazreti Saad ve Hazreti Habbab Hazreti Ömer Efendimiz'i yanlarına alırlar ve Erkam'ın hanesine doğru, Hazreti Erkam'ın hanesine doğru yola çıkarlar. Tabii efendim bu arada dedik ya bir tepede, Sefa Tepesi'nde orada bulunanlar kapıda Erkam'ın hanesinin evin önünde nöbet tutan eshab-ı kiramlardan bir tanesi karşıdan Hazreti Ömer Efendimiz'i ve arkasında Habbab, Hazreti Habbab ile Hazreti Saad'ın geldiğini görünce korkar, bir an endişeye kapılır. Hemen içeri girer ve içeridekilere haber verir. Neticede efendim Hazreti Ömer geliyor diye başında Hazreti Hamza Efendimiz olmak üzere hazırlık yaparlar. Kılıçlarını çekerler ve Peygamber Efendimizin etrafında daire olurlar. Gelirse onu koruyacaklar. Fakat Peygamber Efendimiz bırakın gelsin buyurur. Ve Hazreti Ömer Efendimiz'i içeri alırlar. Hazreti Ömer Efendimiz gelir, Peygamber Efendimiz'i görünce dizlerinin bağı çözülür ve Peygamber Efendimiz önünde diz çöker ve kelime-i şehadet getirerek Müslüman olur.
İşte efendim Hazreti Ömer Efendimizin dört büyük halifenin ikincisi olan Hazreti Ömer Efendimizin Müslüman olması da bu şekilde oldu. İşte efendim bu bölümü de burada noktalamadan önce yine Peygamber Efendimizin kendi eshabı ile ilgili buyurduğu o hadis-i şeriflerden bir tanesini paylaşıp bu bölümü de burada noktalayalım. Efendim Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki, eshabım cin ve insanların hepsinden daha üstündür. Eshabımdan hangisine uyarsanız Allahu Teala'nın sevgisine kavuşursunuz. Efendim Allahu Teala eshab-ı kiramı çok sevmeyi, onun yolundan ayrılmamayı, ehli sünnet ve cemaat itikadı üzere olmamızı nasip eylesin. Başka programlarda, başka bölümlerde görüşmek üzere.